Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bugün yanımda Adem Bayrak var. Biliyorsunuz Meizu on altıncı ile alakalı kullanım deneyimlerine başladık. Ee, ilk önce her zaman olduğu gibi e, Adem'e telefonun teslimini ve ne iş yapıyor vesaire tanımak için ilk önce bir ilk videoyu izleyelim.
Selam millet, H W P'ye hoş geldiniz. Ersin ben. Elimde bir tane Meizu on altıncı kutusu var. Yanımda da Adem var. Adem Bayrak. Adem, Kocaeli'nden geliyorsun.
Evet.
Ee, kim Meizu on altıncı ister serimize katılmak için bir mail attın.
Evet.
Ben de dedim ki sana Adem verelim sana telefonu. İkinci kullanıcı sensin. Telefonu sana emanet ediyorum. Kutusunda her şey, şarj cihazı, telefonun kendisi.
Teşekkür ederim.
on beş gün sonra, bugün ayın yedisi galiba değil mi? yedi Mart.
yedi Mart, evet.
on beş gün sonra seni tekrar burada stüdyomuzda ağırlayacağız. Bize Meizu on altıncı ile ilgili görüşlerini paylaşacaksın bizimle. Ee, o videoda konuşmayalım, burada konuşalım. Adem Bayrak kim, kaç yaşında, ne iş yapıyor, şu an hangi cihazı kullanıyor, Meizu on altıncının hangi özelliklerini merak etti. Bize bir anlatsana.
Ee, ismim Adem Bayrak, Kocaeli'den geliyorum, Kandıra'dan. Ee, otuz üç yaşındayım. Ee, kamu kurumunda çalışıyorum.
Çok güzel.
Ee, daha önce e, şu an Xiaomi Mi altı kullanıyorum.
Mi altı kullanıyorsun.
Ee, yak-, iki sene, yaklaşık iki senedir, e, Mi altı kullanıyorum. E, Meizu'yu bakmamın sebebi de yak-, e, üç dört aydır bunu inceliyordum. Çıktığı andan itibaren inceliyordum.
Hı hı.
Eşimin telefonunda sıkıntılar vardı. E, bir telefon ihtiyacı doğacağını hissettik. Hem ya kendime ya da eşime. Ya kendi Mi altı'mdan çok memnunum şu an.
Hı. Ba- bakıcı değilim, alıcı olabilirim diyorsun yani.
<laughs> Çok alıcı.
<laughs> Okey.
E, baktım, e, sizin de dörtlü kamera testleriniz vardı, e, başka tanıtım videolarınız vardı. Hepsini takip ettim. Çok ince oluşu ve ses kalitesinin çok üzerine durmuştunuz. Ondan dolayı bir aklımda kalmıştı. Böyle bir fırsat verdiniz, e, deneme için.
Bu cihazı ben de kullandım biliyorsundur. Bir, bir ay, bir buçuk ay kadar ben de kullandım ve çok beğendim.
Evet, siz de zaten
Çok güzel bir cihaz. Umarım sen de beğenirsin. on beş gün sonra senin görüşlerini merakla bekliyor olacağız.
bakalım inşallah. Tabii ki.
Görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, e, aradan geçen yaklaşık on beş gün sonrasında e, telefonu bize getirmiş oldun.
Evet.
Daha önce hatırladığım kadarıyla e, Mi altı kullanıyordun e, ve onunla alakalı ilk başta şöyle bir genel olarak hani telefondan memnun kaldın mı, bu on beş gün nasıl geçti?
Kullanıyorum. Evet.
E, ilk soruyla başlamış olayım.
E, Meizu on altıdan e, özellikle ben ses ve e, ince yapısını merak ediyordum.
Hı hı.
E, genel olarak yani yüzde seksen, yüzde doksan memnun kaldım. Birkaç e, yazılımla alakalı memnun kalmadığım şeyler oldu.
Hı hı.
Onun haricinde e, çok memnun kaldığım bir telefon.
Çok memnun kaldığınız bir telefon. Zaten özellikle hani e, sizin de dediğiniz gibi Meizu'daki ilk dikkat çeken şeylerden biri işte dediğiniz gibi incelik, yani şık bir tasarım olması, artık yenilikçi bir tasarım olması. Aynı zamanda tabii ki en çok konuşulmasının nedenlerinden biri de fiyatıdır. Ee, şimdi yüzde seksen, yüzde doksan ya da yüzde yetmiş, yüzde seksen civarında memnun kaldınız dediniz. En sevdiğiniz özelliği e, Direkt ses miydi yoksa başka şeyleri var mıydı? Sizi böyle en çok çeken, kullandığınızda keyif veren detaylarından.
E, sesle birlikte e, ele avuca e, oturması, yani çok kullanışlı bir ergonomik bir yapısın, yapıda olması, hafif olması.
Hı hı.
Ya ben kendi telefonumu hafif bilirim ama e, Meizu on altıncıyı aldığım zaman e, şaşırdım açıkçası.
Hı hı.
Böyle bir performans telefonun bu ince yapıda olmasına şaşırdım. E, bu iki e, faktör e, ön plana çıktı bende.
O zaman e, ses dediğinize göre aynı zamanda tahmin ettiğim kadarıyla çok da müzik de dinlediğiniz telefondan.
E, sık sık dinlerim gün içerisinde vakit buldukça.
Hı hı. Aynı zamanda video vesaire.
E, videolarda özellikle şey yaparım. E, sesteki e, farkı hissetmem. E, benim yani şu an kullandığım Mi altı telefonunda e, ses yönünden sıkıntısı var.
Hı hı.
E, yazılımsal olarak düzeltilmeye çalışıyor ama e, ondan sonra Meizu on altıyı gördüğüm zaman yani iki kat, üç kat diyebilirim. Yani iki kat kesin var, daha fazlasını gördüm ve ses yükseldiği zaman e, berraklık, netlik hiç bozulmuyor ve gür bir ses veriyor. E, hatta şöyle bir şey yaşadım. E, ben iki sene yakındır Mi altı kullanıyorum.
Hı hı.
Evde işten çıktıktan sonra YouTube'dan ya da başka videolar izlerim. Kulaklık kullanmadan.
Hı hı.
E, iki tane kızım var. E, kızım e, video izlerken normal Mi altıda bir sıkıntı yok. Yanında izlerim, bir sıkıntı yok. Meizu on altıyı kullandığım zaman e, beş yaşında kendisi gitti. Kendisi arkadan kulaklığını getirip baba lütfen kulaklığı takar mısın?
Sesi bu sefer çok yüksek gelmeye başladı.
E, çizgi film izleyeceğim, izleyemiyorum. E,
Engelliyor diyor. Televizyonun sesini bile engelliyor olması.
aynen o derecede e, bir kalitesi var sesin.
Ee, aynı zamanda bir de klasik olarak hani e, Mi altı da gerçi fotoğraf konusunda iyi telefonlardan biriydi. Siz de hani çok fazla değil ama böyle bir e, on on beş fotoğraf çektim demiştiniz.
Hı hı.
Hani o çektiğiniz fotoğraflar konusunda peki memnun kaldınız mı?
E, şöyle diyeyim. Mi altıda e, kendi uygulaması çektiğim zaman Meizu'nun altında kalıyor. Ama Mi altıda Google Cam kullandığım zaman he, Meizu on altıda da benden önceki kullanıcı arkadaş yüklemişti.
Hı hı. Google kamerayla
Onun da videosunu izlemiştim. Onda izlediğim kadarıyla Mi altıdan daha iyi çekiyor. E, halihazırdaki yani şu an standart bir kullanıcında Meizu on altının kamerası Mi altının kamerasından daha iyi çekiyor diyebilirim.
daha iyi çektiğini düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Bir de o zaman e, o kalan yüzde yirmilik kısmı da size sormuş olayım.
Tabii.
Şimdi e, kullandığınızda genel olarak memnun kalsanız da sevmediğiniz bazı noktaları olduğunu söylediniz. Bunları da bir sizden duymuş olalım.
Ee, ben zaten kullanım, e, kullanım zamanında gördüğüm olumsuz yanları not almıştım.
Hı hı.
İstiyorsanız onları e, söyleyeyim.
Tabii ki.
E, birincisi aksesuarını hiçbir şekilde ben İz-, e, Kocaeli'den geliyorum.
Hı hı.
Kocaeli merkezde hiçbir yerde bir aksesuarını bulamadım. Kılıfını. Yani telefon zarif, güzel ama arka cam olduğundan dolayı elde biraz kayma yapıyor.
Hı hı.
E, bir kılıf aradım. Kocaeli'de bulamadım.
E, ikincisi e, en büyük sıkıntı yaşadığım Flyme arayüzü. E, ben M I U I'da çok özelleştirme, kullanımı daha rahat bir arayüz var.
Hı hı.
E, Flyme'de ise sanki hani daha yeni e, ya, e, bu arayüz yazılıma başlamışlar gibi yani çok basit e, hatalar gördüm. Mesela telefonun sesinin zil sesi e, e, yavaş yavaş artma denir. Hani ses ayarlarından artarak artarak sesli.
Hı hı. Ayar, yani ilk başta kısıktan başlıyor, artarak.
E, telefonu hissediyorum ilk başta yavaş yavaş artıyor. Bir yerde ayar olması lazım. Zil seslerinin içinde bir yerdedir diye bakıyorum. Belirme diye bir cümle var. Yani hiç alaka kuramamıştım ama meğerse oymuştu.
Hı hı.
Belir, belirme sonradan ortaya çıkma o e, çeviri hataları.
Belirme dediği yavaş yavaş artmasıymış. Aynen.
Ondan sonra e, Flyme'de e, bildirimler geldiği zaman bildirimlere işte daha e, mesela videoları daha sonra izle diye YouTube'dan gelenler, e, izlediğin zaman tepki vermemesi.
YouTube'dan gelen bir bildirimdi.
Özellikle rehber konusunda e, Flyme'de e, Türkçe karakterlerini karşılamadığını gördüm. E, bir kişiyi aramak istediğiniz zaman ister numara üzerinden e, numara üzerinden kısa yol araması yaptığınız zaman ya da klavye üzerinden e, rehber klavye üzerinden arama yaptığınız zaman Türkçe karakter girdiğiniz zaman kesinlikle göstermiyor.
Hı hı.
E, onun sıkıntısını yaşadım.
Peki bu şeyde e, aramada Türkçe karakteri mesela diyeyim işte e, aşağıda da konuşurken aynı öyle Aydoğan yazdığınızda bulamıyor. Aydoğan yazdığınızda beni bulabiliyor.
Aynen.
Peki yeni birini kaydederken <coughs> çok pardon e, yeni birini kaydederken falan e, ya da hiç denk geldim bilmiyorum hani bu on beş günlük süreçte de içinde bir Türkçe karakter varsa kayıtta bir sorun oluyor mu?
Kayıtta sıkıntımız yok.
Yani rahat rehberde Türkçe karakterler falan görünüyor.
Rehberde görünüyor.
Ararken İngilizce karakterler oluyor.
Ararken hatta şöyle yaptım. Ee, ilk harfi rehber kaydederken büyük yazarsın. Sonra kendi küçülür.
Hı hı.
Soy ismi büyük baş. Aynı e, rehberde birebir aynısını yazdı. Büyük küçük harf uyumuna uyarak falan. Yine çıkmıyor. Ee, ama onu e, işte e, yumuşak G, G, Ş, S şeklinde e, yazdığınız zaman o zaman e, buluyor.
Hı hı. Direkt o zaman düz Latin, yani İngilizce karakterler olarak istiyor.
E, İngilizce karakter üzerine kurgulanmış anladığım kadarıyla yazılım. E, Türkçe desteğinde bir sıkıntısı var. E, diğer bir olumsuz yanı yaşadığım, telefonla görüşme yaparken e, yapısından mı e, şeydir e, alakalıdır. E, telefon kendi kendine e, konuşma yaparken ekran açıldığını e, gördüm birkaç defa.
Hı.
Yani e, sanırım o üst sensör kısımları çok e, yukarıda.
Sensör tarafını.
E, aşağı tabii ekran boyutunu büyütmek için E, dar bir alana koydular.
Hı hı.
Onunla alakalıdır diye düşünüyorum. E, sol tarafımda özellikle daha sık oldu. Sağ tarafımda da e, telefon sağ elimdeyken de birkaç defa yaşadım. Telefon kendi kendine açıldığını e, sensör konuşurken
Yani hafif bir şu tutuş kısmında ye-, ay-, şeyde, hani şöyle diyeyim, şu şekilde yakınlaştırdığınızda direkt en ufak bir boşlukta kendini açıyor tekrar ekran.
aynen. Yani işte çalışırken özellikle çok sık oluyordur. İşte konuşuyorsunuzdur, bir yerden bir nota bakacaksınızdır.
Hı hı.
E, oynama esnasında telefon ekranı açıldığını, e, tuşlara bastığını falan buna şahit oldum.
Hemen.
E, bir de e, M B özelliği var bunun diğer e, yazılımlardan farklı olarak.
Hı hı.
Çok e, herkesin beğendiği bir yöntem diye. M B'yi aktif ettiğim ilk zamanlar o şekilde kullanayım, alışayım dedim. M B'de hızlı hareketin tamamını yapabiliyorum ama ana ekrana dönmeyi ben bir türlü beceremedim. Yani artık benden mi kaynaklı yoksa Google'dan da aradım. Ee, birkaç e, Flyme şu an yedi nokta bir yüklü sanırım bunda.
Hı hı.
Bir önceki sürümlerde e, M B C'in ana ekran tuşuna dönmede sıkıntılar yaşandığını yazmışlar. Acaba halen o sorun devam mı ediyor? Ondan
Ha, belki tam düzeltilmemiştir ya da alışma da alakalı olabilir diyorsunuz.
evet. Yani gördüğüm e, olumsuz yanları bunlar. Ama onun haricinde genel kullanım açısından olsun, pil ömründen olsun, e, video ve fotoğraf kalitesinden olsun.
Hı hı.
Yani zaten fiyatına göre baktığınız zaman e, çok beğenilecek muazzam bir telefon bana göre.
Ee, bir de pil ömrü demişken en çok merak edileceklerden biri odur. Hatta, e, sırf o yüzden Ersin abiye de çok soru geldiği için kendisi de ayrı bir video çekmişti kendi deneyimine göre. Ee, sizin hem pil ömründe nasıl bir sonuç verdiğini üç bin miliamper ile beraber hem de, e, kısa da olsa bir, e, hani sizin kendi kullanımlarınızda da neler yaptığınızı söylerseniz izleyenler en azından sizin kullanımınızda göre kendilerine göre bir çıkarım yapabilirler.
Şimdi e, şöyle pil konusunda başlayayım. E, ben e, telefonda Flyme arayüzünde herhangi bir pil optimizasyonu, sınırlama hiçbir şey yapmadım telefona.
Hı hı.
E, normal standart kullandım. Güven, e, güvenlik diye bir uygulaması orada sadece ön belleği temizleme, RAM temizleme gibi otomatik yaptığı işlemler yaptım.
Hı hı.
Standart bir kullanıcı olarak beni e, sabah telefonu çıkarttım. E, akşam e, gece yatarken yüzde yirmi civarında pilim vardı. E, yirmi yirmi beş civarında pilim vardı. Ertesi gün sabah uyandığım zaman e, on on bire kadar, yüzde ona kadar e, yüzde on seviyesine geldi.
Hı hı.
E, Şunu da söylemek isterim. Hani ben oyun çok oyun oynayan birisi değilim. Standart işte video izle, izlerim. E, forumlarda dolaşırım.
Hı hı.
İnternet banka, işte sosyal medya ve e, bankacılık işlemleri gibi işlerde makale okurum.
Hı hı.
Standart bir kullanıcı olarak bir buçuk günü zorluyor.
Bir buçuk günü hı hı.
Bir günü kesin geçiriyor. Ersin abinin dediği gibi hani akşam eve götürüyorsa kurtarıyordur. Bu hayli hayli götürüyor.
Rahat rahat sabahına da kalabiliyor yani.
E, ertesi güne de e, pil e, şarj takacak yer bulana kadar da e, götürüyor sizi.
E, dolum şekli e, Mi altıya göre nasıl geldi? Hani daha hızlı dolduğunu mu hissediyorsunuz yoksa süre sizin için yakın mıydı? Hani en azından böyle bir diyelim işte dışarı çıkacaksınızdır, acil ya da iş yerinden bir yere gitmeniz gerekiyor ama bir baktınız ki şarjınız işte yüzde yirmilerde. Hemen takıp bir doldurduğunuzda o size verdiği performans da yerinde miydi?
Evet, e, Meizu on altıda yüzde yirmi civarındayken e, ma-, e, sabah bazen uyandığım zaman şarjı yirmi seviyesinde kalıyor.
Hı hı.
E, günü kurtarmış, aniden bir yere gitmek gerektiği zaman on dakika on beş dakika yüklediğiniz zaman yüzde kırk beşlere falan, e, civarında çıkartıyor.
Hı hı.
E, Mi altı, eski telefon Mi altıya göre baktığınız zaman, e, Mi, Mi altı bir tık daha hızlı ama bir beş on dakika, e, doldur. Bir saat beş dakika on dakikada Mi altıyı dolduruyordum.
Hı hı.
Bu da, e, on beş yirmi, bir saat on beş yirmi dakika civarında doluyor.
Mi altının, e, şeyi sizin ekstradan mesela notlarınızda işte artı eksi dediğiniz vesaire, e, yönleri de duymuş olurum çünkü buradan da görüyorum hani çok güzel notlar almışsınız şeyler için bahsetmek istediklerinizden.
Zaten, e, tabii eksi yanlarını söylemiştim. E, olumlu yanlarına baktığım zaman, e, bataryayı günü çıkarttığımızı söylemiştim.
Hı hı.
Optimizasyonu çok güzel. Yani hangi uygulamaya girerseniz girin, işte uygulama yanıt vermiyor, e, bekle çık gibi hiçbir zaman öyle bir uyarı almadım.
Hı hı. Herhangi bir hata yok. Bildirim vesaire taraflarında, e, eksisi varken çalışmada bir problem yok.
E, çalışmadı, uygulama çalışıyor. Sadece bildirimde onun özel ayarına girdim, bulamadım ama, e, yazılımdan mı kaynaklı yoksa uygulama ayarlarından mı o sıkıntı vardı onu tam bilemiyorum.
Hı hı.
Ama programın normal işleyişinde, e, hiçbir sıkıntı yok. Hatta telefonu on beş gün boyunca iki defa falan kapatmışımdır, e, resetlemişimdir, tekrar açmışımdır.
Hı hı.
E, farkında olmadan arka planda on beş tane, on tane programın açık kaldığını, belki iki günde falan açık kaldığını, e, ona rağmen yeni açtığım uygulamanın takılma, donma, herhangi bir şey olmadığını, stabil bir şekilde çalıştığını gördüm.
Hı hı. Geri döndüğünüzde vesaire uygulamaya da şeysiz, sorunsuz.
E, yani gün iç, arka arkaya beş altı tane uygulama açtığım zaman, ha, e, yaklaşık on tane açtığım zamanlar da oldu. Geri dönüş yaptığınız zaman kaldığınız yerden devam ediyor. Uygulamada hiçbir sıkıntı yok.
Süper.
<clears throat> Daha sonra AMOLED ekran bu zamana kadar kullanmamıştım.
Hı hı.
Hep I P S ekran kullanmıştım. E, AMOLED ekranın canlı, net olduğunu, bir de, e, AMOLED ekranda şöyle bir şey, e, I P S ekran kullanırken ben uzun süre kullandığım zaman göz yorgunluğu başlıyordu. Ama AMOLED ekran kullandığım zaman bunun olmadığını, e, deneme kullanıcısı olduğum için daha fazla, normal kullandığım Mi altıdan daha fazla zaman ayırdım telefona.
Hı hı.
Ona, ona rağmen, e, göz ağ-, e, ağrıması gibi bir sorun yaşamadım.
Hı hı.
O dikkatimi çekti.
Hı hı.
E, <clears throat> Daha sonra e, ergonomisi hakkında e, daha önceden söylemiştim. Ele avuca tam oturuyor. Ama fakat hani arka cam olduğu için e, bir
El terlemesinde mesela hemen bir ya da mesela böyle kaygan masalarda da eğer biraz eğim varsa kayma da yapabiliyor.
el terlemesinde
Bu bütün arkasında cam olan telefonların ortak sıkıntısı.
cam olanların hepsinde var. <clears throat> Aynen ama e, çok hafif, e, geniş ekran olmasına rağmen ele avuca tam oturuyor. Hani e, kavramada hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. E, aynı zamanda her ne kadar yazılımda e, sorunlar olsa da kullanış açısından büyük ekran e, büyük ekran olmasına rağmen kullanış açısından sanki yazılımda Samsung'un e, yeni çıkan yazılımı gibi, One U I gibi işte çoğu şeyin alt tarafa parmağın uzanacağı yere koymuşlar.
One U I gibi. Hı hı. Hiç yukarıya uğraşmadan aşağıdan kolaylıkla yapabiliyorsunuz.
E, rehbere girdiğiniz zaman arama, e, e, search kısmı aşağıda, e, diğer uygulamalarda kendi uygulamalarında aşağıda.
Hı hı.
Daha sonra e, mezun e, telefonun içerisinde araçlar diye bir bölüm var. Onu çok ilgimi çekti. E, telefonu fiziken kullanmak için işte metre ölçer şeklinde zaten çok düz bir telefon, ölçüm yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
E, daha sonra desibel ölçme programları var. Bunun gibi çok ilgi çekici programlar koymuşlar.
Hı hı.
Normal e, telefon, diğer e, rakip telefonlarda olmayan değişik e, günlük günlük e, zamanlarda hani kullanabilecek şeyler, e, fikirler geliştirmişler.
Ufak tefek araçlar da olsa bunlar
O benim ilgimi çekti. E, kamera konusuna gelince e, gece özellikle yani Google Cam kurmadım.
hı hı. Kendi yazılımıyla beraber.
Kendi yazılımı e, e, kendi özel otomatik sahne özelliğinde gece modunu kendi otomatik seçiyor. Seçtiği zaman da e, daha fazla parlaklık vererek daha net bir şekilde fotoğraf çek, çekiyor.
Hı hı.
Hiçbir e, modül yüklemiyorsunuz.
Hı hı.
E, benim eski e, şu an kullandığım telefonum Mi altıda bunu kurmanız için bir modül kurmanız lazım. Sonra üzerine Google Cam'i kurmanız lazım.
Hı hı.
Ondan sonra güzel sonuçlar alıyorsunuz ama telefonla hiç uğraşmadan kendi yazılımıyla bunu onun kadar e, güzel sonuçlar verdiğini gördüm.
Yani genel olarak e, da ele alacak olursak e, telefon sizin hoşunuza gitti ama bir de e, klasik şeyi de sormuş olayım. Diyelim ki işte Mi altı işte artık çalışmaz duruma geldi, düştü falan. Telefon yenilemeniz gerektiğinde sizin de e, işte bütçenize göre vesaire düşündüğünüzde Meizu on altıncı listenize eklemek ister misiniz? Ya da böyle geçme düşünceniz olur mu? Ya da işte diyelim e, kızınıza, bir yakınınıza falan filan alındığında ya ben hani denedim, hoşuma gitti diye bir e, algı bıraktı mı sizde?
E, buraya gelmeden önce bir arkadaşım da e, telefon alacaktı eşine.
Hı hı.
E, bütçesini sordum. iki bin iki bin iki yüz civarı dedi. Eğer dedim hani üçe yakın bir şey olur, olsaydı dedim, direkt bu telefonu e, Meizu on altıya alabilirsin dedim.
Yani direkt daha şimdiden önerisini yaptınız bile.
E, direkt önerisini yaptım. E, Meizu on altıda on altıncıya birebir yaklaşık olarak olduğu için onu da incelemesini söyledim.
Hı hı.
Hatta şu an arkadaş o onu inceleyecek.
Hı hı.
E, genel anlamda şöyle diyeyim. E, günümüz şartlarında bir telefona verilen paralar e, çok yüksek meblağlar. Tamamen ihtiyaca göre değişiyor.
Çok doğru. Hı hı.
Yani bir iPhone marka telefonun üst segmentinde on bin dokuz bin civarında. Keza Samsung şu an biraz e, fiyatları düşürdü. yedi yedi buçuk civarlarında başladı ama bundan üç dört sene önce e, bir Sony'nin amiral gemisi çıktığında ya da bir e, Samsung'un amiral gemisi çıktığı zaman o zamanki tabii kur farkı da iki bin liradan yukarıya telefon kolay kolay olmuyordu.
Aynen.
Ben e, Mi altı aldığım zaman e, hep amiral gemisi Sony'nin kullanıyordum.
Çok doğru.
bin üç yüz bin dört yüz civarıydı. iki bin üç yüz iki bin dört yüz civarıydı. O kadar para verilir mi diye düşünüyorduk.
Aynen. O, özellikle Ersin abi de onu çok fazla dillendiriyordu.
E, Günümüz şartlarında iki bin lira ne alabilirim acaba ya döndü. E ben şöyle diyeyim, e, telefonla ne kadar ihtiya-, ne kadar ihtiyacınız var? E, günlük ihtiyaçlarınızın çoğunluğu telefonla mı giderilmesi gerekiyor? Gerçekten çoğu işlerinizi o telefon çözecekse uzun ömürlü e, daha iyi bir telefon alınması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Onun haricinde günlük standart bir kullanıcı e, e, yüksek çözünürlükteki işte e, oyunlar olsun, e, zorlayıcı programlar kullanmayacak, normal görüşmesini yapacak, internet bankacılığını yapacak e, tarzı olan kişilerin e, çok yüksek para ödemesi e, şeyinde taraftarında değilim.
Hı hı. Hı hı.
Yani günümüz şartlarına ama biz günümüze dönersek e, e, markalar arasındaki karşılaştırmada Meizu on altının ücreti diğer markalara göre çok uygun. Yani verdiği donanımı olsun, özelliklerine göre fiyat performans olarak gerçekten çok uygun.
Kesinlikle. O fiyat performans oranı dediğimiz.
Hatta e, Xiaomi son zamanlarda e, çıkardığı ürünlerde o fiyat performanstan biraz biraz ayrılmaya başladı. E, Meizu'ya baktığımız zaman sanki onun yerine biraz e, geçecekmiş gibi izlenim var. Yazılımı da biraz düzeltirlerse. E, o konuda ben tavsiye ederim. Yani günümüz şartlarında e, bence ilk alınacak telefonlardan bir tanesi.
Süper. Ee, gördüğünüz gibi Meizu on altıncı ile alakalı artılarını eksilerini dinlemiş olduk. Ee, genel olarak şöyle toparlamak gerekirse de anladığım kadarıyla hani Flyme'de sizin hoşunuza gidecek seviyede olsaydı, işte o söylediğiniz hatalar dışında Direkt böyle favori olabilecek bir telefona geliyordu. Ee, sizler de e, yorumlarınızı, düşüncelerinizi, aynı zamanda sorunuz varsa da her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünden bizlere aktarabilirsiniz. Ee, Meizu on altıncı ile alakalı kullanıcı deneyimlerimiz de devam ediyor olacak. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir deneyim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.